Evet, bakış açısı, farklı bir bakış açısı ortaya koydunuz. Ee, şimdi genelde e, bu elektronik ilan doğrulama sistemi var biliyorsun.
Evet.
Ee, birincisi kiralarda yılbaşından itibaren e, E-Devlet üzerinden mülk sahipleri o sözleşme numarasını vermeden, siz yetkiyi vermeden e, onlar da sözleşme numarası veremiyor.
Evet.
Kimse giremiyor. Orada güzel bir adım atıldı.
Evet. Evet.
Ardından da e, iş yerleriyle ilgili artık böyle ticari olarak da oldu. Bu da güzel.
Evet.
Şimdi şu bir ay iki ay içerisinde tahmin ediyorum Eylül ayından itibaren de artık konutlarda başlayacak bu.
Konutlara gelecek.
Evet, konutlar da başlayacak. Ben bunu çok olumlu buluyorum. Özellikle korsanlara karşı büyük bir darbe olduğunu
Kesinlikle.
Kısmetse bize
Kesinlikle.
görüyorum.
bize de gelir inşallah.
E, yetki yetki olayı önemli, mükellefiyet şartı önemli. Yavaş yavaş e, işte Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in Gelir İdaresi Başkanlığı'nın e, bu konuyu da gayrimenkul sektör hareketlerini, kaçakları, vergi kaybını önleyici tedbirleri alıyorlar.
Evet.
Yılbaşında da bundan sonra şöyle olacak, şimdiden duyuralım tüm emlak firmalarına. E, yılbaşından itibaren de e, gayrimenkulünü satmak isteyen kişi ilk önce e, devletin tanımlamış olduğu gayrimenkul değerleme şirketlerinden e, gayrimenkul değerlemesini alacak, tapuda o esas gözükecek.
Ekspertiz raporu.
Doğru.
Yani bundan sonra da devlette kaç, şey kaçmayacak. Yani kimse de e, ondan sonra e, işte istediğim fiyatı göstereyim demeyecek.
Düşük gösterme. Evet, düşük gösterme olmayacak.
Bu sektöre nasıl olumlu etki eder?
Şimdi bu sektöre ya bizce tabii ki çok güzel bir haber bu.
Güzel bir haber mi, kötü bir haber mi? Peki alabilecek mi yani emlak firması, mülk sahipleri korkak. Mülk sahipleri şöyle düşünüyor bazen. Şimdi açık ve net konuşalım. Yani biz bizdeyiz. Üçümüz kimse yok zaten.
Evet.
Evet, şimdi yani eee, şöyle düşünecek ya şimdi ben verirsem Ahmet Zaparta'ya satış için ya o satamazsa üç ay yetki vereceğim, dört ay, altı ay yetki vereceğim. E, ben bunu e, başkasına da verebilirim veya afiş assınlar, ilan girmesinler diye e, yani ilan sayılarında bir azalma olabilir mi?
İlan sayılarında muhakkak bir azalma olacak.
Evet.
Ee, vergisel boyutta zaten çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz ee, ve insanlar da yaşıyor. Yani bizim buradan e, insanları uyarabileceğimiz tek nokta e, düşük değer göstermeyin.
Evet.
Düşük değer göstermeyin. Neyse gayrimenkulünüzün satış rakamı birebir değer gösterin. Her zaman olması gereken bu. Evet, e, beş yıllık alım satım e, geçmişinde muhakkak bir vergisel bir yükümlülüğe giriyorlar. Bu vergiyi ödeyin gerekirse ama düşük göstermeyin. Çok büyük cezalara e, maruz kalma ihtimalleri var.
Var tabii ki.
Var yani şu an inanılmaz şekilde zaten denetleniyor, teftiş oluyor.
Var var evet.
Bu ilan doğrulama sisteminin bizler için e, daha olumlu olacağını,
O ilanlara yansıyanlar, yansımayanlar da var tabii de.
e tabi ilanlara yansımayanlar, açıktan satanlar da olacak muhakkak.
Peki, peki emlak firmaları için güzel bir başka daha haber verelim mi?
Tabii ki.
Biz gayrimenkul satışlarının bundan böyle hükümette yapacağımız görüşmeler İzmir Emlak Kulübü olarak gayrimenkul satışlarının devletin bekası, geliri ve kaçağın önlenmesi, vergi kaybına uğramaması için tüm gayrimenkul satışlarının tanımlanmış emlak firmaları aracılığıyla
Evet.
Evet.
yapılması gerektiğiyle ilgili bir kamuoyu çalışması yapabiliriz.
Evet.
Bence de çok
Yani devlet buna hayır demeyecektir. İlgili bakanlıklara ulaşmak hiç zor değildir. Ondan sonra bir proje İzmir Emlak Kulübü olarak kurabiliriz. Bu da aynı zamanda gayrimenkul sahiplerinin gerçek değerde satışı yapacağı, ondan sonra onların da bankada görünürlüğü, kimse de işte tapuya gidiyorlar işte beş milyonluk yeri bir buçuk gösteriyor, üç buçuğu açıktan alıyorlar ya.
yapabiliriz. Kesinlikle.
Sonra parasal hareketler olunca bu defa gelir idaresine yakalanıyor. Aslında onların da güvenliği önemli.
Evet.
Öyle değil mi?